otuz dört sayısının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri ile elli dokuz sayısının birler basamağındaki rakamın basamak değerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bakın otuz dört sayısını buraya yazıyorum. otuz dört sayısının onlar basamağındaki basamak değerini söylemiş. Bakın arkadaşlar burası birler basamağı. Burası da onlar basamağı. Onlar basamağındaki üçün değeri üç tane on demektir. üç tane on sayalım. on, yirmi, otuzdur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani onlar basamağındaki üçün değeri otuzdur. Zaten bu sayıyı ben okurken de otuz dört diye okuyorum. Dolayısıyla gördüğünüz gibi onlar basamağındaki basamak değeri otuzdur. Sayı değeri deseydi üç olacaktı. Ama basamak değeri dediği için otuz. Şimdi dolayısıyla buraya otuzu yazıyorum. elli dokuz sayısının birler basamağındaki rakamın basamak değerini sormuş. Birler basamağındaki değer olduğu gibi yazılır arkadaşlar. Cevap ne? Bu dokuz olduğu için basamak değeri de dokuzdur. Bu birler basamağı olduğu için öyle. Onlar basamağında olsaydı bu doksan olacaktı. Ama birler basamağında olduğu için dokuz oldu. O yüzden buraya da yazıyorum. Zaten bunların toplamını sormuş. otuza dokuz eklersem otuz dokuz olur. Cevabımız Adana.